Arkadaşlar, ben Emir, Hunger Games 900 Gaming TR'den herkese merhabalar. Yanımda Fatih ile Ada var. İkisi de burada. Evet, benim selam söyleyelim. Selam, merhaba diyelim. Bu arada team arıyorum. Kimse yok. Premium'um. Hepsi premiumsuz arkadaşlar. Yazık. Yazık. Ne oluyor lan? Oğlum videoda fan çalışmıyor. Bir saattir çalışmıyor. Ben videoda çalışıyorum. Oo, don buldum, don buldum. Hiçbir şey alamadı. Hiçbir şey alamadı. Çok güzel. Net to game. Net to game. Allah. Bıçak çekti bana. Bıçak çekti abi. Abi bıçak çekti bana. Başlangıç berbat. Olsun, biz ona bıçak diyoruz yine. Gözüme bıçak gibi geliyor. Küçük geliyor, küçük küçük. Ha bu arada 14. Yok 15. dedim. Evet, 15. Hunger Games videomuzda eğer isteyenler varsa neydi onun ismi? İsmini unuttum ya. Hep unutuyorum onun ismini. Texture pack'i paylaşacağım. Şunu alayım, şöyle atalım. Evet abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya. Vur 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 vur. Öldürdüm. Yaman. Yaman. Lan demir işimize yaramıyor bu MCSG'de. O son oyuncu da demir işimize yarıyor. Evet işte aldı hepsini geri. Hepsini geri aldı. Tırtırıt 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 tırtırıt. O elmas çıktı.
Vallahi elmas dedik, elmas çıktı.
Biri beni buradan aşağı atar yeter. Takacağım, bekle bir şurayı iyice sağlam alalım. Sağlam alalım da ondan sonra. Şu chest'i şuraya biz fake chest bir şey yapalım. Şu içindekileri takalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Adam buradan şey yaparken izlenme. Hiç kimse de taş şey yok. Bu arada ben parkur uzmanıyım beyler. Allah Allah düşüyorum. Bunu dememe rağmen düşebiliyorum yani. Nasıl bir buradan da görünüyor. İyi, zeki. Zekiyim de buradan neden alıyorum? Chest. Chest. Aa ben de buradayım. Texture'ü görünce diamond çıktı diyecektim. Sanki ben şu anda dejavu yaşıyorum. Bana öyle bir şey geldi. At şunu.
Tamam. Gezebiliriz şimdi. Devam. Aa, chest bulmaya çıkmış. Biri yakmış burayı, orman yangını çıkartacaklar bak.
Çıkartmışlar bile.
Hiç orman sevecenler. Allah, bir şey oldu daha demin. Fark ettiniz mi, bende bir şey. Oo, don buldum. Oo, iki tane don buldum hem de. Tamam, Allah, eti attım, et lazım et. Şunu şöyle koyalım da. Şunu at gitsin, ne işime yarıyor onlar. At şunu da. Vallahi ben bu etleri topluyorum, koleksiyon yapıyorum. Sonunda hiçbir işime yaramıyor. Sadece bir elma buluyorum, onları yiyorum. Aa, iki tane demir buldum. Şey yapabilirim.
Demir kılıç.
Gideyim demir kılıç yapayım. Sonra bir tane de diamond buluyormuşum. Sonra şeysiz kalıyorum.
Çubuk yok.
Evet, çubuk yok.
Var.
Bir tane var. Ondan demir kılıç yapacağım şimdi.
Abi biri sana vurdu.
Hayır, düştüm ada, sen her şeyi vurdu diye. Aa, doğru, siz de haklısınız. Çünkü siz de ben kulaklık taktığım için. Biz biraz sesiniz az geliyor ha burada. Vay anam vay, kaç. Kaç anam kaç kaç. Kaç yavrum kaç kaç. Kaç sana kaç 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 kaç. Uuu, bitti elimden ya. Öldür la, öldür la. Yazık bana ya. Birbirlerine vuruyorlar. Niye vurduklarını anlamadım bile. O üçlü oldular. Mübarek. Hani oyunun
Golden Apple'ları da attılar bana.
Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar da başka ya da iki partlık çekeyim bu ya, çok kısa oldu. Değil mi?
Kesinlikle.
Kısa olduğu için ikinci partta görüşmek üzere. Bay bay. Dın dırırırırırın. Arkadaşlar ben Emir, bugün ikinci partta herkese merhabalar. Yanımda iki tane çocuk var yine dediğim gibi. Biri Ada, biri de Fadik. Ama Fadik demeyecektim, özür dilerim, Fatih. Bir el o oynayacak Fatih, bir elde ben oynayacağım. Hani olmaz, dur. Diğer videolarda.
Zaten
Abi yapma.
zombi.
Ya <laughs> adamım. Ben bunu koyarım.
O kadar komik bir şey yok. Aa, ne kadar atladı.